İlk arandığımda çok heyecanlandım. Çünkü bundan birkaç sene önce davet edildiğimde sonra bir sıkıntı oldu ve tekrar alınamamıştım. Ama fark etmez, sonrası olur diye düşündüm ve sağ olsun Acun abiler tekrar davet etti. Çok sevindim, mutlu oldum. Süper bir antrenman süreci geçiremedim. Ama çalıştım kendimce, hazırlandım. All Star'a geçtim bu arada. Çok kısa sürede çok hızlı bir sakatlık geçirdim ve ondan sonra o 11 günlük süreç Çılgın Sedat'ı bambaşka bir yere getirdi. 2017 yılında buraya geldiğimde de şartlar zordu, şimdi de şartlar zor. Ama tamamen değişmiş bir Sedat var. İnanılmaz değişime uğramış bir Sedat var. Neden? Çünkü daha da olgunlaşıyorsun. Bundan 8 sene önce geldiğimde 44 yaşındaydım ve çok kavgalar yaptım, çok tartışmalar yaptım. Çıktığımda kendime aslında haklıydım, doğru olduğum kavgalardı bunlar. Fakat bunu kavgasız da çözebilirmişim. Bunları gördüm.